Merhaba değerli öğretmen arkadaşlar. Bugün Sayıştay'ın raporu üzerinde yaptığımız çalışmalardan konuşacağız. Sayıştay arkadaşlar 2019 yılının sonu, 2020'nin başında bir analiz, istatistik yaptı. Ülke genelindeki Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet okulları baz alınaraktan öğretmen fazlasının en yüksek olduğu alanlar hakkında bir arkadaşlar analiz yaptı. Bugün onu inceleyelim. Biz üzerinde çalıştık. Sınıf öğretmeni norm arkadaşlar 192.060. Şimdi arkadaşlar şundan bahsedeceğim. Öğretmen ihtiyaçları 2021 yılı için yaklaşık olarak %20 azalma göstermiş. Burada 9200 diyor. Yani 2021 yılında yayınlanan verilere göre 7000 küsurlarda falan olması lazım. Tahmini olarak söylüyorum. Şimdi net sayı önemli değil arkadaşlar. Kurum bazlı öğretmen ihtiyacı önemli. Bununla ilgili de detaylı bir video gelecek. Birazcık teferruatlı bir konu. O yüzden dolayı. Sınıf öğretmenliğinin 192.060 normu varmış. Öğretmen mevcudu 190.456 şu anda okullarda çalışan. Kurum bazlı öğretmen ihtiyacı 9236. Öğretmen fazlası 7631. Arkadaşlar ben şöyle bir yorumda bulundum. Arkadaşlarımızla beraber. Şimdi 7631 öğretmen fazlası varsa bunu arkadaşlar ihtiyaca dağıttığımız zaman yaklaşık olarak, yani tam arkadaşlar çıkarma işlemi yapmadım. Kabataslak rakamlar söylüyorum. 2000 civarında bir açık kalmış oluyor. Şimdi böyle bir yorumda bulunduk, değerlendirmede bulunduk. İngilizce 80.499 norm var. 73.449 öğretmen mevcudu var. Kurum bazlı öğretmen ihtiyacı 10.166, öğretmen fazlası 3.115. Arkadaşlar fazlalığı ihtiyaca dağıttığımız zaman 7000 çıkıyor ve iyi bir rakam bu. İngilizce öğretmenliğini ben o yüzden dolayı diyorum, yani hala önü açık bir branş. İhtiyaç var. Sınıf öğretmenliği zaten arkadaşlar bitmez. Yani sadece İstanbul'u alsalar bile yani üçer bin, üçer bin bayağı 3-5 yıl alabilirler. Oradaki ihtiyacı kapatmak için bile.
Türk Dili ve Edebiyatı 36.587 normu var. Öğretmen mevcut 37.000 küsur. Kurum bazlı öğretmen ihtiyacı 2039. Öğretmen fazlası 2560. Arkadaşlar burada kolay bakın. İhtiyaçtan daha fazla öğretmen fazlası. İhtiyaç 2000. Öğretmen fazlası 2500 küsur. Yani 500 arkadaşlar burada fazlalığı ihtiyaca dağıttıktan sonra 500 öğretmenin fazla olduğunu görüyoruz. Yani fazlalığı ihtiyaca dağıttıktan sonra hala daha hiç ihtiyaç kalmamasına rağmen 500 tane fazlalık öğretmen oluyor. Bu da Türk Dili ve Edebiyatı branşının yani ne kadar sıkışık olduğunu yorumlamamız için bir referans oluyor bize. Bilişim ve Teknolojileri 17.513, öğretmen mevcudu 18.000, kurum bazlı öğretmen ihtiyacı 1450, öğretmen fazlası 2291. Aynı şey arkadaşlar bilişim teknolojileri öğretmenliğinde de var. Eksi 700 oluyor arkadaşlar. Bu da sıkışık bir branş. Okul öncesi öğretmenliği norm 59.000, öğretmen mevcut 55.000. Kusuratları söylemiyorum arkadaşlar. Kurum bazlı öğretmen ihtiyacı 5600, öğretmen fazlası 1800. Fazlayı ihtiyacı dağıttığım zaman arkadaşlar fazlalık zaten 3600 geliyor. Okul öncesi de gayet öne açık bir branş. Biyolojiye bakalım arkadaşlar. 12.000 norm, 12.940 öğretmen mevcudu. Kurum bazlı öğretmen ihtiyacı 928, öğretmen fazlası 1758. Fazlayı ihtiyacı dağıttığımızda zaten arkadaşlar yani neredeyse iki katı. Yani ihtiyaç 900, fazla olan öğretmen 1758. Bu şu andaki mevcut durum yani bunlar. Yani 2019 baz alınmış. Yani aşağı yukarı arkadaşlar yine bu oranda devam ediyor bu. O açı çok fazla açılmıyor. Gördüğünüz üzere neredeyse iki katı, eksi 800 bir fark var. Çok sıkışık bir branş biyoloji. Matematik 33.000 norm, 32.000 öğretmen mevcudu. Kurum bazlı öğretmen ihtiyacı 2906, öğretmen fazlası 1667, 1300.
Öğretmen ihtiyacı var arkadaşlar. Güzel bir branş matematikte. Diğerleri kadar iyi olmasa da tabii. Yani 3600'ler nerede, 7000'ler nerede? Yani ortalama diyelim. Beden eğitimi 35.000, 33.000 öğretmen mevcudu, 4161 kurum bazlı öğretmen ihtiyacı, fazla 1600, 2500. Beden eğitimi de iyi arkadaşlar. Alımlar yine devam edecektir. Teknoloji tasarım 13.910, 11.440 öğretmen mevcudu, 3949 kurum bazlı öğretmen ihtiyacı, öğretmen fazlası 1483, 2500 arkadaşlar bu da teknoloji tasarım. Türkçe 52.753 no, 47.825 öğretmen mevcudu, 6000 kurum bazlı öğretmen ihtiyacı, 1200 öğretmen fazlası. Bu da yaklaşık 5000 arkadaşlar. Fazlayı ihtiyaca dağıttığımızda 5000 ihtiyaç kalıyor. Ya biz bu yüzden dolayı diyoruz. Yani Türkçe'de de mesela az alındı. Atamalarda, son atamalarda. Yani şaşırdı herkes yani. Hepimiz şaşırdık. İyi bir branş, ihtiyaç da var analizlere göre, istatistiklere göre. Fakat alım az yapılı bazen olabiliyor arkadaşlar. Diğer branşlara daha fazla öğretmen almak için bazı branşları belli dönemlerde kısıp diğer dönemlerde fazlalaştırabiliyorlar. Ya da daha farklı plan programları oluyor. Ama ben Türkçenin bir sonraki atamalarda, olası atamalarda artacağını düşünüyorum. 2022'de, 2023'te yine o eski rakamlarına ulaşacağını düşünüyorum. Yine sorunuz varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir yayın.